Efendim, DİZİSMART MAX bu haberinde noktalıyoruz. Yarın akşam saat 19.45'te aynı saatte bu ekranda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, iyi akşamlar.
Ünlü su bazlı ahşap dış cephe verdiği Protect Aqua. Ahşapta yeni nesil koruma. Ünlü su bazlı ahşap dış cephe verdiği Protect Aqua. Ahşapta yeni nesil koruma.
Selamlar efendim. Hazırsanız bahardan kışa dönüyoruz. Marmara'da, Batı Karadeniz'de, yani her yerde aynı anda dönmüyoruz. Şimdi önce bugün Marmara'da sıcaklık sert bir şekilde düşüyor. Sağanak yağışlar geliyor. Bugünü bitirmeden Batı Karadeniz'de, Bolu çevrelerinde yağış, karlı karışık yağmurdan kara dönmeye başlayacak. Gece sabaha karşı Cuma'ya geçtiğimizde